Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Galerici Kaan. Herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bugün 10 Nisan 2022 Bursa Otopazarı'nı beraber inceleyeceğiz. Öncelikle herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Ve size şöyle güzel bir haberim var. Geçen haftaki pazar videosundan iki abimizin aracı satılmış. Beni arayıp teşekkür ettiler. Gerçekten bunlar beni çok mutlu etti. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hadi şimdi pazarı gezmeye başlayalım. Arkadaşlar bakın size öncelikle şöyle bir pazarı göstereyim. Pazar gerçekten yine her zaman olduğu gibi hareketli. Havalar ısındı zaten. Ramazan ayındayız malum. Bayram yakınlaşıyor. Fiyatlar zaten şu an biraz alt seviyede. Fiyatlar yükselmeden herkes araç almanın peşinde. Gerçekten çok temiz, çok güzel arabalar var. Elimden geldiğince zaten güzel araçları çekmeye özen gösteriyorum. Şöyle başlayalım buradan. Bakın bu Micra'yı geçenlerde çekmiştim. Gerçekten çok temiz bir arabaydı. Şimdi yanında bir tane Opel Corsa var. Şöyle bakalım. 2013 model 1.2 Essentia paket. Orijinal boya değişen ne abi bunda?
Bagaj kapağımız boyalı.
Sadece bagaj kapağı boyalı. Hiçbir şey değil. 188 bin lira fiyat yazmış abi. Zaten Arena Oto bilirsiniz. Tavanda hafif güneş yanığı var ama zaten bu arabaların kronik sıkıntısı bunlar. Şöyle yan taraftan göstereyim size. Bakın. Arabada sadece bagaj kapağı boyalıymış. Hiçbir şey değil yani. 2013 model bir araba için gayet güzel. Şöyle yine aynı şekilde yan taraftan göstereyim. İçine girelim, bir içini göstereyim size de. Araba dıştan da gayet temiz duruyor. Arabanın rengi bu arada gerçekten çok güzel. Şöyle iç kısmını göstereyim. Yine aynı şekilde koltukları falan tertemiz bir şekilde duruyor. Direksiyona deri kaplama yapmışlar. Yine göstereyim. Yanık, yırtık, deformasyon hiçbir şekilde yok. Bakın gayet güzel, temiz bir araba. Abimin telefon numarası burada var. İlgilenen olursa iletişime geçebilirler. Bir tane de burada Corsa'sı var abimin. 2014 model 1.3 dizel Essentia 146 binde 193 bin lira fiyat istiyorlar bu araca da. Abi bunda boya değişen ne var?
Bagaj kapağımız değişen.
Bagaj kapağı değişen bunda da.
Dizel bu.
Dizel. Bakın bu arabada güneş yanığı sıkıntısı yok.
Hatasız.
Dacia'da hatasız. Tamam geçeriz abi şimdi ona. Yine şöyle göstereyim size arabanın etrafını. Araba tertemiz. Gördüğünüz gibi. Sadece bagaj kapağı değişmiş. Hiçbir şey değil ya.
Şöyle iç kısmına girelim yine. Bu arada Corsalar gerçekten çok güzel arabalar. Şöyle bakın. Yine aynı şekilde tertemiz. Yanık, yırtık falan bir şey yok. Arka koltukları göstereyim size. Bakın. Yanık, yırtık, deformasyon hiçbir şey yok ya. Bu 2014 modelmiş. Modeli de gayet güzel. Bakın arkadaşlar, şöyle bir tane de Dacia Sandero var. 1.5 dizel ambiyans paketmiş. 143 binde 180 bin lira fiyat istemişler. Araba hatasız, boyasız, değişensiz. Gerçekten çok temiz. Rengi de bu arada harbi çok tatlıymış. Bakın şöyle. Arabada cayır cayır parlıyor. Gerçekten rengi çok hoşuma gitti bu arada. Etrafında da öyle vuruk, çizik falan hiçbir şey göremedim. Bakın iç kısmına da. Oo. Yine gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde duruyor. Abimin arabalarının hepsi birbirinden temiz. Böyle bakın. Hiçbirinin koltuklarında böyle yanık, yırtık, deformasyon falan bir şey yok. Gayet güzel. Koltuk kılıfları var ama üstünde. Eminim ki bu arabanın koltukları da gerçekten temizdir. Arkadaşlar burası da zaten bizim tezgah. Arabanın videosunu çekip paylaşmıştım. Çekeceğim abi, geliyorum hemen. Bakın bu araç yeni geldi. 2014 model Ford Fiesta 1.5 Trend paket 160 bin kilometrede bir değişen bir boya var. 192.500 lira fiyat istiyoruz. Arabanın şöyle göstereyim, lastikler 2021 model. Yine araba gerçekten çok temiz. Size böyle etrafında şurası vuruk, şurası çizik diye gösterebileceğim yerin sayısı gerçekten çok azdır. Şöyle özet göstereyim. Şurada hafif mesela rötuş var. Onun dışında şöyle ezik göçük durumuna bakıyorum. Gerçekten tertemiz bir araba. Bakın. Bir de şu arka çamurluğun hafif şurasında çok hafif böyle gözle zor görülen birkaç tane ezik var. Bakın. Araba aynı şekilde tertemiz. Yine bir değişen bir boya var ama emin olun bir hatasız araba gibi duruyor dıştan baktığımız zaman. Yine böyle direksiyonunda falan hiçbir deformasyon yok. Yine aynı şekilde şeritleri üstünde duruyor. Odaklasın şuraya. Bakın. Koltuklarında falan hiçbir yanık yırtık yok. Torpidosu, göğsü falan tertemiz bir şekilde duruyor. Yine aynı şekilde arka döşemeler tertemiz. Bakın.
Koltuklarda falan hiçbir deformasyon yok. İlgilenen olursa arayıp daha detaylı bilgi verebilirim. Şehir dışından gelecek olan varsa da gönül rahatlığıyla gelebilir. Aracım ekspertiz garantili zaten. Şöyle göstermiştim. Tekrar göstereyim. 2010 model Peugeot 206 Plus aracım var. 196 binde 1.4 dizel. Bunda da bir değişen bir parça boya var sadece. Şöyle etrafını göstereyim size. Bakın. Araba cayır cayır parlıyor. Tabi siyah renk en ufacık şeyi bile belli ediyor ama siyah olmasına rağmen gayet güzel boyası. Şu tavanın üst kısmında sadece çok hafif bir güneş yanığı var. Şöyle göstereyim ben size boyutunu. Ya 1,5-2 karış kadar bir şey. Çok ciddi değil. Bakın yine etrafına. Araba gayet temiz. Şöyle iç kısmını size göstereyim. Bakın. Yine arabanın iç kısmı falan gerçekten 10 numara. Şöyle size ekspertiz raporunu da göstereyim madem gelmişken. Bir değişen bir parça boya var sadece. Hiçbir şey değil.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim.
Benim arabayı çekmiyor.
Nerede abi?
Abi yoldan çıktı mı direkt hemen öne çıkıyor da.
Dur şimdi gideriz. Yine
Ben namaza geldim ama baban nerede?
babam satışa gitti.
Ha.
Aa geldi. Arkadaşlar yine aynı şekilde arka döşemeler falan gayet temiz. Koltukların içleri falan. Zaten gördüğünüz gibi hiçbir yanık, yırtık, deformasyon yok. Bak. Şehir dışından yine gelecek arkadaş gönül rahatlığıyla gelebilirler. Tüm araçlarımız zaten ekspertiz garantili. Bakın arkadaşlar şöyle bir de çok temiz bir Polo var. 2004 model 161 binde 1.4 konfor paketmiş. 140 bin lira abi fiyat istiyor. Bakın arkadaşlar size şöyle göstereyim. Bu arada kusura bakmayın hastayım. Sesim doğru dürüst gelmiyor. 2005 model Clio var. 240 binde 1.2 benzinli. Hiç LPG takılmamış. Hep bütün bakımları Haskan'da yapılmış. Ağır bakımları falan yeni bu aracın da. Şöyle iç kısmını göstereyim. Araba gerçekten çok temiz. Bu ilanlarda mevcut. Açıklama kısmına bizim ilanları da atarım. Açıklama kısmından araçlara ulaşabilirsiniz. Şöyle göstereyim aynı şekilde. Koltuklar moltuklar gayet temiz. Çok güzel bir araba. Bu arabada da sadece bir parça değişen bir parça boya var. Şöyle göstereyim etrafını. Ben pazara komple gezdim de bu arabanın 2001, 2002 o modellerine 130 bin lira küsür fiyat istiyorlar. Bu arabanın da fiyatı gerçekten gayet uygun ve böyle bakıldığı zaman da fiziği falan gerçekten çok düzgün. 2009 model Hyundai Getz, zaten bunu da aynı şekilde videosu kanalımda mevcut. Ve şöyle göstereyim.
Burada Megane 2'ler var. 2005 model Renault Megane 2 1.5 dizel 191.000 kilometrede full paketmiş bu araba. Abim 158.000 lira fiyat istiyor. Bu arabada da değişen yok. Sadece 3 parça boya var. Şöyle göstereyim size etrafını. Araba gerçekten çok temiz, çok düzgün bir araba. Hız sabitleme, hız limitleme falan. Bakın arkadaşlar, bu arabalarda güneş yanığı sorunu olur genelde. Yine bu arabada da hiçbir güneş yanığı falan bir şey yok. Dıştan olarak da gerçekten araba orijinal. 2005 model 16-17 yaşında bir araba ama gerçekten çizik, duvruk falan bir şey yok arabada. Şöyle göstereyim iç kısmı falan. Arabanın kitapçıkları, yedek anahtarı falan mevcut. Şöyle bir ayrıntı var. Arabanın vites topuzunu öyle zevkine değiştirmişler. Double ekran var ekstra olarak. Bakın yine koltuklarında falan hiçbir yanık, yırtık, deformasyon hiçbir şey yok. Yine aynı şekilde zaten görüyorsunuz. Araba çiçek gibi pırıl pırıl bir araba. Abimin numarası orada. Abimle arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bir tane daha Megane var. 2005 model 190.000 kilometrede 1.5 dizel yine aynı şekilde. Bunun arabanın da arka iki çamurluğunda sadece boya var. Onun dışında başka değişeni, boyası yok. Şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde tertemiz bir araba. Bakın şöyle etrafını. Şuralarda hafif birkaç tane vuruk var ama bunlar yaşına göre gerçekten çok çok normal şeyler. Araba gerçekten çok diri, çok güzel. İki arabada bakın. Yine bunda da aynı şekilde güneş yanığı yok. Sadece şurada hafif solması olmuş yani. Daha başlangıç evresi. Bakın. Yine bu taraftan da gayet düzgün. Size iç kısmını da göstereyim arabanın. Bakın. Elceklere karbon kaplama yapmışlar. Yine torpidosu falan gayet düzgün. Bu arabada hız sabitleme falan yok. Ama yine aynı şekilde bu arabada çok temiz. Şöyle göstereyim arka tarafında. Bu çektiğim videodaki araçların hiçbirinde ne koltuklarında yanık, yırtık, yıpranma falan hiçbir şey yok. Konsol monsol gayet düzgün, tertemiz arabalar. Şöyle göstereyim. İlgilenen olursa abiyle iletişime geçip detaylı bilgi alabilir. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Megane'lar, Superb. Şu zaten Gats'ten bu taraf bizde. Yine aynı şekilde şu karşı taraf da bizde. Bu gördüğünüz tüm araçlar ekspertiz garantilidir. Uzaktan, şehir dışlarından gelecek kişiler gönül rahatlığıyla gelip aracı alabilirler. Ekspertiz garantili zaten bu arabaların hepsi.
Ne bakın şöyle çok temiz bir 2008 Punto var. Göstereyim. 1.4 benzin LPG'li, değişen yok. Sadece iki parça boya var. Abimin telefon numarası burada. Bakın. Bu Grande Punto diye geçiyor. Araba gerçekten çok temiz. Size şimdi yerini göstereceğim. Şurada büyük ihtimal etek varmış. Eteği sökmüşler ama bu bir şey değil. Boyanması falan şart değil. Şöyle iç kısmını göstereyim size. Araba gerçekten çok temiz. Çok güzel bir araba. Bakın gördüğünüz gibi. Yine bu arabada ekspertiz garantili dediğim gibi. Arabaların hepsi birbirinden temiz. Uzak şehirlerden gelecek kişiler gönül rahatlığıyla gelip alabilirler. Bakın arkadaşlar. Yine araba tertemiz. Yine bu yandan da baktığımız zaman öyle kusur sadece şurada var. <coughs> Şu alt kısım ufak bir boyanması gerekiyor. Zaten bu çamurluk boyalı. Tekrar bir boyansa daha güzel olur. Yine aynı şekilde tampon boyandı mı gerçekten tadından yenmez. Zaten kırmızı araba çok güzel. İlgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Bakın arkadaşlar, pazarı gezerken bir abiyle tanıştım. 2012 Renault Megane 1.5. Bu paket ne abi?
En dolu paket.
Privilege mi? Dinamik mi? Büyük. Ya içi 5 büyük ihtimal privilege paketi olabilir abi.
Altı ileri bunlar.
220 binde full paketmiş zaten. Aynen privilege paket. Abi bunda boya değişen ne var?
Değişen tamponlarda boya vardı. Başka değişen yok.
Oo, tamponlarda boya var. Hiçbir şey değil abi. O zaman hatasız denilebilir. Şöyle göstereyim arabanın etrafını. Arabada bu arada sunroof falan var. Zaten oradan da belli oluyor full paket oldu. Şöyle tabi araba orijinal olduğu için birkaç tane ufak sürtmeler var ama onlar çok normal yani. 2012 model 10 yaşında bir araba. Şöyle iç kısmı göstereyim size. Bakın. Yine bej renkte. Gayet güzel. Ön tarafı göstereyim. Şöyle koltukta hafif bir deformasyon var ama onu bir kumaşçıya gittiğinde hemen halleder. Yine araba gayet güzel. Abi bunu fiyat olarak kaça bırakacaksınız?
Şimdi 205'e bırakın.
205'e bırakın. Arkadaşlar şöyle yine güzel arabalardan devam edelim. Şöyle göstereyim size pazarı.
Arkadaşlar bugün gerçekten pazar hızlandı. İki tane araba verdik zaten. İlkinin pazarlığına yetişemedim de ikincisinin pazarlık videosunu ekleyeceğim zaten geri tarafa. Şöyle bir tane göstereyim. Megane 1 var. 2000 model 207.000 kilometredeymiş. Abim 113.000 lira fiyat istiyor. Şöyle bakayım ekspertizine. Sadece sol yan boyalı, kaputla bagajda lokal boya var. Arabanın gayet güzel durum. Şöyle bakayım. Araba gerçekten çok diri, temiz bir araba gibi duruyor. Sende mi abi araba?
Arkadaşlar.
Arabası güzelmiş abi. Bu araba bu parayı hak eder ya gerçekten. Millet bir sürü boyalı değişenli haline bu fiyatı yazıyor. Emin olun binilebilecek bu fiyatlardaki en güzel arabalardan bir tanesi. Megane'lar zaten görürsünüz. İçi falan da gayet tertemiz bir şekilde duruyor. <laughs> Şöyle buradan da göstereyim size. Yine koltukları falan tertemiz. Bakın. İlgilenen olursa abimin telefon numarası var mı burada? Aynen, abimin telefon numarası burada. İlgilenen olursa iletişime geçebilirler. Hayırlı pazarlar abi. Şöyle bir tane de 2009 model Toyota Corolla var. 233.000 kilometrede. Konfor paket 196.000 lira abi fiyat yazmış. Arabaya baktığım zaman araba gayet güzel duruyor. Kilometresi bir tık yüksek ama yani alınabilir araçlardan bir tanesi. Abi bu 1.6 mı 1.4 mü?
1.4 D4 kardeşim.
1.4 dizel. Araba yine güzel duruyor. Zaten Toyota Corolla bunlar da konfor. Aynen abi. Bunlar zaten çok konforlu, güzel, rahat arabalar. Abimin yine numarası orada. İlgilenen olursa abiyle iletişime geçsin. Bir tane Ford Focus. Ford Kuga falan bir şey göremedim daha ya pazarda. 2017 model Ford Focus 118 bindeymiş. 1.6 Trend X paketmiş. Şöyle ekspertiz de burada arabanın. Sadece kaput lokal boyalı.
Aynen, şurada bir karış lokal boyası var.
Harici sol taraf, sağ tarafta, özür dilerim.
Hasar kaydı, boya, kaza bir şey yok.
O çok güzel abi. Araba da gayet güzel duruyor. Şöyle göstereyim size etrafını. Böyle çizik, vuruk durumu falan bir şey gözükmüyor. Araba gerçekten çok temizmiş. Zaten 2017 model. Fiyat olarak da emsallerine göre normal. Şöyle şurada hafif bir ezik sürtme var. Onun dışında şu tarafı da göstereyim. Onun dışında başka arabanın dışında bir kusur yok.
Ekstra double ekran falan var. Geri görüş kamerası var.
Aa, Tesla ekran, geri görüş kamerası falan çok iyi. Bakın döşemeler falan gördüğünüz gibi gayet temiz durumda. Torpidosu falan zaten daha fazla şey gerek yok. 2017 model bir araba. Zaten çok temiz olduğu belli. Şöyle yine aynı şekilde arka koltukları falan da gayet temiz. Tek konsolu şöyle göstereyim. Geri görüş kamerası, Tesla ekran falan. Abi şehir dışından gelecek kişiler gönül rahatlığıyla gelebilirler mi?
Gelebilirler. Buradaki ekspertiz de zaten bir yıl önce biz kendi aldığımızda yaptırdığımız ekspertiz.
Evet.
15.000 kilometredir araç bizde.
Tamam.
Herhangi bir sıkıntısı yok. Ortalama yakıtı da 5,5 litre falan yakıyor ortalama yakıt.
Fiyat olarak kaça bırakacak abi? Tamam.
Fiyat olarak en son 305 bine kadar bırakacağım.
305'e kadar bırakacaksın.
Son fiyat ama bu. Yani onu duyup gelmesinler 300 olmaz mı diye.
Ha tamam abi. Hayırlı pazarlar abim.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Arkadaşlar bir tane de şöyle Kia Sorento varmış. 2006 model otomatik vites 165.000 kilometrede 4x4. Abim 230 bin lira fiyat istiyor. Telefon numarası burada. Şöyle arabanın etrafını gezdiğimiz zaman gezelim beraber. Araba gerçekten çok temiz. Şöyle lastik durumunu göstereyim size. Lastik durumları da idare eder. Güzel durum dediğim. Yine böyle baktığımız zaman etrafında öyle vuru, göçüğü falan bir şey gözükmüyor. Bir şurada çok hafif bir şey var ama ciddi bir şey değil. Ufak öpücük de giderilebilir bir şey. Yine aynı şekilde bakın. Bu yana da gayet temiz ve güzel. Abi bunda boya değişen ne var?
Vallahi iki parça boya var. Kaput söktak var. Kaput değişmemiş. Bu taraftan bir kazası var. Farı değişmiş sadece burada.
Anladım. İki parça boya var.
Evet.
Kaput söktük.
Evet.
Hiçbir şey değil. İç kısmını göstereyim ben bir de. O araba gerçekten çok kallavi duruyor böyle.
4x4'leri hepsi arazi modları hepsi çalışır durumda.
Çok güzelmiş abi koltuklar falan. 2006 model. Şurada hafif bir şey var ama bu hiçbir şey değil.
İne bine o da yapılabilir.
2006 model araba için gerçekten çok temiz abi. Şöyle arka tarafı da göstereyim. Gayet geniş bir de arabanın içi ya. Oo. Bunlar ağaç. Çok iyi.
Maun kaplama diyorlar.
Maun kaplama. Çok güzel abi ya.
Evet.
Yine aynı şekilde koltuklar falan tertemiz.
Tavanda bir güzel burada yol bilgisayarı burada mevcut.
Evet.
Bunlar da işte yedek gözlük takma yerleri yapmışlar. Burada da yol bilgisayarı buradan gösterebiliyorsun.
Evet. Bu araba çok güzelmiş abi ya. İlgilenen olursa abiyle iletişime geçebilirler. Abi şehir dışından gelecek kişiler gönül rahatlığıyla gelebilir mi?
Gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Anladım. Fiyat olarak kaça bırakacaksın?
Zaten bunların şu anda fiyatları bunların bayağı bir yükseldi.
Evet abim.
Sana şuradan ben tarif edeyim. Bakın aynı model bak şimdi 300 bin liradan aşağı hiç yok.
Görüyor musun? Hem modeller de fiyatlar da yüksek. Bak görüyor musun? Kilometreleri de yüksek olanlar.
Evet.
Valla ben en son bunu 225'e bırakacağım.
225'e bırakacaksın abi.
Evet.
Tamam abim, araban gerçekten güzel. İnşallah hayırlı müşterilerle karşılaşırsın abi.
Teşekkür ederim.
Hayırlı pazarlar.
Çok sağ ol. Sağ ol kardeşim.
Şöyle bir tane Hyundai Accent Blue var. Şunu çekeyim. 2016 model Hyundai Accent Blue 113 binde. 1.6 dizel full paketmiş. Mod Plus büyük ihtimal. 247 bin lira fiyat istiyor abim. Size şöyle göstereyim. Araba gerçekten çok temiz duruyor ya. Bu arabalar yakıtları gerçekten çok güzel. Aynı şekilde de çok performanslı 124 beygir. Araba gerçekten çok temiz duruyor. İnallar çıkışlı büyük ihtimal. Plakalığı var. İç kısmını size göstereyim diyecektim. Kapılar kilitli. Kapılar kilitli olduğu için gösteremiyorum. Ama ilgilenen olursa numarası orada. Gerçekten çok temiz bir araçmış. Abimle iletişime geçebilirler. Bakın arkadaşlar şöyle çok güzel bir tane daha Cruze var. 2012 model 176 bin kilometrede. Abim 174 bin lira fiyat istiyor. Araba sunrooflu, en full paket. Şöyle bakalım direksiyona. Araba LS Plus paket. Bu arabaların LS'lerde de aynı şekilde sunroof var ama sadece sol tarafta tuşlar var. Bu arabanın sağ tarafta da ses açma, kapama, hız sabitleme tuşları var. Arabaya baktığım zaman gerçekten güzel bir şekilde duruyor. Yani fiyat olarak da gayet güzel, 174 bin lira. 2012 model böyle konforda, böyle rahatlıkta bir araba. Yani bu fiyatlar artık zor. Megane 2'lere istedikleri fiyat 160 bin lira. Emin olun bu arabanın konforu da bir Megane'ı aratmayacak kadar güzel. Bizde daha önce bunun otomatik vitesi vardı. Sattık. O abi de şu anda aracını satıyor. 2010 model o LS paket 160 küsür binlerde. 170 bin lira fiyat istiyor. Bu arabaya da o arabaya da ilgilenen olursa ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle Narin Otomotiv'den çok temiz bir tane Clio var. 2018 model 1.5 dizel Joy paket 151 bin kilometredeymiş. Abim 230 bin lira fiyat istiyor arabaya.
Güzel, güzel bir pazarlık payı da var bunda. Bak sahibini çağırayım aracın.
Pazarlık payı var. Fiyat kaça düşeceksiniz abi?
Dur bakayım.
Tamam abi sen şey yap, ben bu arabanın etrafını gezeyim. Bakın arkadaşlar arabanın etrafını gezelim şöyle. Araba yine aynı şekilde gerçekten çok temiz. Zaten Narin Otomotiv hepsi arabaların tertemiz. Göstereyim. Araba gerçekten çok güzelmiş. İç kısmı geliyor.
Yine kapı döşemeleri falan tertemiz bir şekilde. Torpidosu falan tertemiz zaten. 2018 model bir araba. Yine arka koltuklarda da hiçbir böyle yanık, yırtık, deformasyon hiçbir şey gözükmüyor. Bakın. Araba çok düzgün. Abi fiyat kaça düşeceksiniz?
Valla bak. Orada hatta sıfır yaptım, gördün mü? 235 yazdım, 230'a düştüm. 228 lira bırakırım.
228'e bırakırsın. Abimin şöyle telefon numarasını çekeyim. 228'e bırakıyormuş. İlgilenen olursa abimle iletişime geçebilirler.
Eyvallah, sağ ol.
Tamam abi, hayırlı pazarlar. Bakın 2017 model Peugeot 301, 103.000 kilometre, hatasız boyasız. 223.000 lira abi fiyat istiyor. Abi bunun paket ne?
Aktif. Neydi o aktif?
Aktif paketmiş. Araba gayet güzel, temiz bir araba. Rengi de çok güzelmiş bu arada.
Sen bu her şeyi yanlış anlıyorsun, hayırdır ya?
Şöyle göstereyim.
Uykum var ya. Lan bak bakalım arabaya.
Araba gerçekten çok temiz. Böyle etrafını gösterebileceğim vuruğu, çiziği falan hiçbir şey yok. Yine aynı şekilde. Bu arabalar da gerçekten yakıt konusunda çok ekonomik. Bastığın zaman da giden bir araba. Yine gördüğünüz gibi içi falan da tertemiz. Zaten yüksek model bir araba. Yine arka koltuklarda da falan hiçbir deformasyon yok. Size telefon numarasını şöyle göstereyim. İlgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Hayırlı pazarlar. Arkadaşlar bakın 2004 model Volkswagen Golf 1.6 Midline paketmiş. 250.000 kilometrede 3 değişen komple boya var arabada. Abim 160.000 lira fiyat istiyor. Şöyle göstereyim. Araba komple boyanmış ama boyası falan gayet düzgün duruyor. Biraz yapılı, güzel, temiz bir arabaya benziyor. Göstereyim etrafını. Yine aynı şekilde bu kısmı da gayet düzgün. İçini çekelim abi. Ne? O 2004 ama abi içi falan çok temiz. Yine aynı şekilde bakın. 2004 model bir arabaya göre gerçekten çok temizmiş. Ya burada ekspertiz raporu da var. Sağ çamurluklu kapı değişen, bagaj kapağı değişen. Yaşına göre olabilir şeyler. Yine arka koltukları da şöyle göstereyim.
Yine hiçbir şey yok. Bakın. İlgilenen olursa abim telefon numarası bıraksın bir tane bize.
0533 526 97 83.
Tamam abi. İlgilenen olursa abiyle iletişime geçebilirler. Hayırlı pazarlar abi. Arkadaşlar bakın şöyle otomatik vites bir tane Corsa var. Size göstereyim. 2009 model 205.000 kilometrede. Abim 158.000 lira fiyat yazmış arabaya. Şöyle etrafını bir gezelim. Lastik durumları falan gayet güzel duruyor. Büyük ihtimal Essentia paket. Acaba dizel mi benzin mi? Bir şey yazmamış abi. Şöyle göstereyim arabayı. Araba gayet güzel, temiz duruyor. Kronik olan güneş yanığı sıkıntısı yok arabada. O yönden güzel. Böyle göstereyim. Arabada fazla boya olduğunu da zannetmiyorum. Bakayım, kapılar açık, size şöyle göstereyim iç kısmını. Bakın. Araba gayet güzel, temiz bir araba. Gördüğünüz gibi torpidosu, koltukları falan gayet düzgün. Orijinal Corsa paspasları var. Şöyle şuradan odak atabilirsem. Aynen. Orijinal Corsa paspasları hala daha üstünde. Yani bu da arabaya değer katar. Bakın arka koltuklar yine aynı şekilde gördüğünüz gibi. Tertemiz. İlgilenen olursa abiyle iletişime geçebilirler. İşte abimin telefon numarası orada zaten. Arkadaşlar size elimden geldiğince Bursa Açık Otopazarı'nı göstermeye özen gösterdim. Araçları inceledik. Gerçekten birbirinden temiz ve birbirinden güzel araçlar var. Aralarında beğendiğiniz araçlar olursa hiç çekinmeden arayıp abilerimle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu sonlandırmadan önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.